Evet, yine bir ses duydum. Gene köpekleri atmışlar herhalde. Neyse bir bakalım. Oy, sabah da ağlamışlar, gelip kimse bakmıyor. Aşkım. Ne oldu? Kim attı sizi bura? Oy oy oy. Oy oy. Anne nerede? Anneler nerede? Oy oy. Aşkım. Aşkım. Oy oy. Atmışlar mı sizi? Ölmüş mü bu? Aşkım, ölmedin değil mi? Aşkım. Oy gel gel. Gel aşkım gel. Ay bu çok olmuş, kötü olmuş. Tamam aşkım, tamam, kurtaracağım sizi. 3, 6, 7 tane. Oy, oy, oy kuzum, ölecekler neredeyse. Hoppa. Heh. Tamam tamam, götüreceğim sizi. Götüreceğim aşkım benim. Oy, kim yaptıysa. Şu Ramazan'da Allah cezasını versin.